Huzeyfe radıyallahu anh'ten rivayet edilen bir hadis-i şerifte ise hayatımı kudret elinde tutan zata yemin ederim ki Peygamberimiz böyle buyurdu. Dedi ki Peygamber Efendimiz, hayatımı kudret elinde tutan zata yemin ederim ki iyiyi emredecek, kötüyü yasaklamaya çalışacaksınız veya Allah size tarafından bir azap gönderecektir. Sonra ona dua edeceksiniz fakat duanız kabul olunmayacaktır. Bunu da Tirmizi ile Tabarani rivayet etmiştir. Demek ki kötülüğe sahip, yani kötülüğe engel olmazsanız sonra başınıza bela geldiği zaman o belanın kalkması için hepiniz dua etseniz de faydası olmayacaktır. Abdullah İbni Amir'den rivayet edilen bir hadis-i şerifte ise Kâle beynemâ nahnu havlen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem izzikürtil fitnete. Abdullah İbni Amir şöyle rivayet ediyor. Peygamberimizin etrafında iken fitneden söz edildi. Peygamber Efendimiz insanları ahitleri bozulmuş, emanetleri azalmış ve insanlar birbirine şöyle geçtiği zaman deyip parmağıyla gösteriyor. O fitnenin zuhur ettiği vakittir. Yani insanlar demek ahitlerini bozmuşlar, emanetler azalmış, yani haramlar cayır cayır işleniyor, kimse seslenmiyor. Herkes aldatıyorlar. O zaman fitne zuhur ettiği vakittir. O zaman ben dedim ki Allah beni sana kurban eylesin. Biz o zaman ne yapalım ya Resulallah dedim. Yani insanların ahitleri bozulup emanetler azalınca ortaya da fitne çıktığı zamanda, yani haramlara hiç riayet edilmediği zamanlarda biz ne yapalım? Efendimiz dedi ki evine kapan, lisanına hakim ol, iyi olanı yap, kötü olandan sakın ve kendi işine meşgul ol. Âmmenin işini bir yana bırak. Şimdi herkes haram yiyorsa, herkes rahatça mesela oradan bu işleri yapıyorsa, vay efendim siz şöyle yapıyorsunuz dediğindeki kimse kabul etmeyecek bir duruma geldiyse, o zaman evine çekil, lisanına hakim ol, iyi olanı yap, kötü olandan sakın. Kendi işine meşgul ol. Âmmenin işini bir yana bırak. Yani şerri önlemeye imkan olmadığı zamanlarda, ama şerri önlemeye mesela evinde ailene namaz kıl deyince bir şer yok. O zaman bu, bunun bu görevi. Ama şimdi çıkıp da ulan eğer namazınızı kılmaksan size şöyle ceza veririm diyecek bir durumun yok yani. Çünkü kanun ne diyor? Kimsenin sen zorla ibadet ettiremezsin diyor. Eğer böyle bir şey yaptığındaki kanun sana engel oluyorsa Senle de halk bir arada değil ise o zaman ne yapacaksın? Kabuğuna çekileceksin demektir manası. Neyse. Şimdi bunu böyle anladık. Kaç dakika oldu? Evet. Şimdi gelelim. Peygamber Efendimiz bazen eski ümmetlerden bahsetmiştir. Sebebine gelince Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem daima Kur'an'dan örnek alıyor. Kur'an-ı Kerim altı bin altı yüz altmış altı ayeti kerime diyoruz. Bunun yüzü emirdir. Şunları yapın, şey, bini emirdir. Bin ayeti kerime emirdir yani şunları yapın, şunları yapın, şunları yapın, şunları yapın diye emrediyor. Bin ayet. O zaman Peygamberimiz Kur'an'a uyacak, Allah'ın emirlerini anlatacak. Bin ayeti de nehidir. Şunları yapmayın, şunları yapmayın, şunları yapmayın. Bin ayeti de emirleri yerine getiren ve yasaklardan kaçınanların göreceği mükafatı da cennetten bahsediyor. Emirleri yerine getiren, yasaklardan kaçanların göreceği cennetten bahsediyor bin ayeti kerimede. Emirleri yapmayan, yasaklardan kaçmayanların da cehenneme gideceği bin ayeti kerimede cehenneme etti dört bin ayeti kerime. Bin ayeti kerime de misaldir. Yani misal veriyor. Yani insanoğlunun anlayışını artırmak için, anlayışını artırmak için misallerle anlatıyor Allah-u Teala. Mesela sivrisinekten misal veriyor. Örümcekten misal veriyor. Mesela örümcekten misal veriyor. Diyor ki Allah'a, Allah'tan başkasına ibadet edenlerin misali örümceğin misali gibidir. Örümcek bir ev yapar, onu çok muhkem bir şey zanneder. Halbuki örümceğin evi muhkem değildir. Evin hanımı örümceğin olduğu yere süpürge şöyle bir vurdu mu örümceğin hepsi geçer. Halbuki ise onu yapan örümcek ne diyor, öyle muhkem yaptım ki bu tuzağa tutulmamanın imkanı yok diyordu kendi kendine. Kendi de gitti. İşte kafirler de putlara tapıyorlar. Biz bu putlara taptıktan sonra bize kimse zarar vermez diyordu. Ondan sonra başlarına öyle gel Allahü Teala, hakiki Allahü Teala belayı verdiği zaman o putlar onlara ne yapamaz? Engel olamaz. Yani burada şimdi örümceğe benzetti onların Allah'a tutunmalarını. Yani Allah'tan başkasının Allah'a tutunmaları örümceğin ev yapmasına benzetti. Mesela İşte bu benzetme. Allahü Teala böyle Kur'an-ı Kerim'de bin tane ve yadribullahu emsal. Allahü Teala misal verir. Bin tane misal veriyor insanoğlunun anlayışını artırmak için. Etti beş bin. Bin tane de geçmiş ümmetlerden kıssa anlatıyor. Hazreti Yusuf'un kıssası, Hazreti Yusuf'un kıssası, Hazreti Üzeyir Aleyhisselam'ın kıssası, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın kıssası, Hazreti Musa'nın kıssaları. Yani yirmi sekiz peygamberden bahsediyor. Hepsinin kıssası var. İşte Kur'an-ı Kerim'in bin ayette kıssadan bahsediyor ya. Onun için Peygamber Efendimiz de bazen kıssadan bahseder. Şimdi kapat, yenisini açacağız.